Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Arkadaşlar birazcık şaka yapalım. Geçen videoyu yani bir geçen video.
Geldi ve açtık falan. Kutu açtık.
Evet arkadaşlar.
Ve şu an 4 tane
Bana biraz tutmadı.
Şu an 4 tane var. Bunları bitireceğiz bu bölümde sadece.
Evet.
Yarın attığım videoda birkaç tanesini açacağız.
İyice. Evet.
Sessiz.
Tut bitti.
Lütfen sessiz olun. Lütfen.
Arkadaşlar yarın benim videom yani kanallar açılıyor.
Ben bir şey demedim arkadaşlar.
Sessiz olabilir misiniz? Hiçbir şey yapmıyoruz.
Ve sonra da adı gitmedi.
Sessiz olun, sessiz olun. Oyun oynayacağım. Dur, oyun. Görevim yoktu.
Oyun videosu çekeceğiz.
Neden oynadım? Ne?
Abi dayımı büyüt.
Kamerayı büyütemiyorum.
Niye?
Çünkü şu an maçtan sonra büyüteceğim. Evet.
Abi. Evet.
Elim gözüküyor.
Arkadaşlar
Hiç olmadı.
size bir şey diyeceğim. Bu arada abimin kanallarına like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Evet, abone olmayı da unutmayın.
Arkadaşlar. Burada bir lot var.
Daha doğrusu videolarına.
Oraya tutlayın. Sonra da abone olun.
Sessiz olun ya.
Tamam mı?
Sessiz olun.
Burada abone TL var.
Bım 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 bım. Sessiz olabilir misiniz lütfen? Hiç anlamıyorum videodan.
Abi sana
Tamam, kameraya büyütüyorum. Bir saniye.
bir tane.
Başladı.
Abi.
Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldık.
İyi. Çünkü şu an kamerayı ayarladık. Kamera daha büyüdü.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Başla.
Arkadaşlar nedense
Ya sessiz ol, sessiz. Oyun oynayacağım. Oyun, oyun, oyun. Sen böyle. Allah aşkına. Kameraya elim geliyor. Çok güzel. Neden kötü oynuyorum?
Evet.
Kupa kasıyorum. Neden 20 eğilemiyorum? Çünkü hiç fikrim yok.
Tuta
kaç abi?
yapıyordun. Tuba.
Evet, çok kötü oynuyorum.
Evet arkadaşlar. Abim biraz da tut oynuyor.
Evet arkadaşlar.
Acaba biriniz, ikiniz de sessiz olabilir mi lütfen, lütfen, lütfen.
Ne?
İkiniz de sessiz olabilir mi?
Durun. Taş kağıt makas yapan o sessiz ol.
Hayır. Çok mantıksız bir.
1, 2, 3, 4,
O piti piti yap. O piti piti yap.
Şimdi hayır, iki kez de ses olun. Kanalın sahibi kim bilmiyorum.
Ya. Tabii ki de biziz.
Benim. Kanal ben kurdum.
Abi demeye dört büyük.
Arkadaşlar bu arada tam video
Acayip büyük.
çeken çocuğun yanındayım.
Sessiz olun.
Acayip.
Nerede diyorsanız buradayım.
Aha şurada.
Aha buradayım ha.
Neyse. Oyun oynayacağım. Sizin sayenizde 3 dakika geçti. Ve daha 2 maç attım. Çok. Neyse devam. Savaş topu gireceğim.
Çok alakasız Ege.
Ege sessiz, sessiz olun.
Abi benim büyütün. Sonra da ben işte dedim.
Aha. Çok güzel. Düşük kupa geldi.
Aa, düşürdü beni.
Ne?
Yani bu maçı kazanırsak 16 yok. Evet. Galiba 16 kupa geldi. Yok.
Hadi ya.
12 kupa pardon. Matematiğim. Matematiğim bir anda battı.
Hadi ya. 5 milyon lira.
Ama kaç düşük kupa vereceğine bağlı. Neyse. Arda ya sessiz olun, sessiz. Arda sessiz olur musun acaba lütfen, acaba lütfen lütfen acaba acaba.
Acaba la la şelle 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 şelle
Kardeşim kendi ben
Yani
şelle.
Ege sessiz olur musun? Video çekmeye çalışıyorum.
video çekmezsek ne bileyim ben.
7 aydır video gelmiyor ya.
Evet
Ve lütfen sessiz olun ya.
ladık.
Bum. 2 2. Ya sessiz olun lütfen.
Niyeymiş o?
Çünkü odaklanamıyorum diyecektim. Edgar çok pis atladı. <laughs> Kamera donuyor. Çok güzel.
Etek gibi.
Ege sessiz ol lütfen. Lütfen.
Oha.
Yok.
Adam olmuş.
Yok artık. Tamam. Sessiz ol.
Niye?
Çünkü video batacak. Evet.
Niye?
Battı. Çünkü çok ses geliyor. Odaklanamıyorum. Öldü.
Öldü ve macir tapeti.
Bayağı bir kötü oynadı abi.
Hello. Yalnız şu an kupa alırsak kaç? Tamam, -4 dedik.
Abi.
Hiç çoktan iyidir.
Dayanmaya büyük.
Çok çok iyi.
Acayip büyük.
Ege sessiz olur musun?
Ama dayanmaya acayip büyük. Değil mi lan? Allah Allah.
Ya ne yapayım? Şöyle yapayım ya.
Oha. <laughs> Oğlum.
<laughs>
Ya bak küçücük yaparım yoksa.
Uy, o kadar küçük mü?
Abi o da abi
Bu kadar yeter.
Ya bu kadar büyük olsan işte bu kadar iyi. Burnum kaşınıyor.
abi böyle yaptın doğru büyük.
Gerek yok. Videonun yarısı boşa gitti. Allah aşkına.
Arkadaşlar, Ege ile biz bence gidelim.
Bence gidin evet.
Ege hadi gel gidelim. Zaten biraz sonra geleceğiz.
Macıksladığım karakterle oynayalım.
Ege hadi gidelim.
Maxladığım.
Ege hadi gidelim, biraz sonra geleceğiz.
Burnum kaşınıyor, burnum kaşınıyor. Au au au.
Ege hadi.
Hadi gidelim.
Biraz sonra geleceğiz.
Evet tek kaldım. Tek kaldım. Tek kaldım. Aslında tek kaldım. Evet şu an tek kaldım. Tek kaldım. O kadar gereksiz aksesuar kullanabilirim ki. Mesela şu an içeride ne olduğunu hiç kimse sormuyor. Soranlar da olabilir. Ben de bilmiyorum. Neyse devam. Allah'ım kamera gözükmüyor. Şunu ulti bastım. Evet. Uhu. Elimden kamera gözükmüyor. Neyse gol attık. Güzel. Acaba şöyle oynasam. Yani. <laughs> Çok güzel. Neredesin? Teşekkürler. Ve gol. Sırf kupa kasmak için girdim. Kaç olduk? Aslında şunu şuralara bir yerlere alsam bence daha iyi olur. Değil mi? Evet. Şuraya alsam. Bir türlü belirleyemedim. Buldum. Ben şuraya koydum. Koydum.
Arkadaşlar geldik.
Evet arkadaşlar.
Lan. Yeni yeni oyunlar oynayacağım.
Arkadaşlar ben çişim geldi.
Arkadaşlar. Beni sevmeyeceksiniz sabahta.
Sessiz olabilir. Tamam. Girdi. Hayır o Brocuk. Ultiyi çok kötü yere bastım. Neden donuyor? Çünkü Wi-Fi'den uzak yok.
Please. Please. Donma.
Arkadaşlar geldim ben.
Arda lütfen artık gelme ya. Ve gol yedik. Çok kötü donuyor ya. Arda gidin ve bir daha gelmeyin lütfen.
Niye?
Çünkü şu an o video çekiyorum değil mi? Güzel. Ne oldu?
Ama ben gitmek istemiyorum.
Tamam kal ama ses çıkarma. Şimdi içeriden ne olduğuna gram fikrim yok. Güzel. Şimdi hangi karakteri oynasam?
Diye karar veriyor bire.
Heh, buldum bir. Çünkü en son B'de ve Poco'da yeni aksesuarlar çıkarmıştık.
Aramaya. Aramaya. Max değil ama.
Veya ne oynasam ya ben?
Search'da Gale oynuyor.
1 milyon tane karakter var. 14 tane karakter kalmış. Ve yarısı efsanevi.
Hayır 14 değil. 44.
Evet, oradan küçük bir matematiği yok. Ne yapıyorsun Ege? <laughs> Bakın buraya gelin ama sessiz olun. Şimdi deneme mağarasına girmeyeceğim. Burnum kaşınıyor.
Search dedi search.
Emz oynayacağım.
Hamzu.
Ben yokken sen Emz'in.
Zaten öğrenci Hamzi'ydi. Haydi.
Aa, öğrenci Emz de mi var?
Evet.
Evet.
500 kasıp almışsın.
Matematik.
Ege sessiz ol.
Abi ben değil, ben tutardım.
Kameranın yarısını elim kaplıyor.
Abi.
Efendim.
Ben değil tutardım, da evci tutardım.
Hayır gel, üçümüz beraber çıkardık.
Hayır ben.
Tamam sen çıkardın.
İki Gale'ı da ben çıkardım.
Ya sessiz ol.
2 search.
Sessiz olun. Sessiz olun.
<laughs> Dedi ölün ne ya?
Sessiz olun. Lütfen. Oyun oynamaya çalışıyorum. Bir tık sesi açacağım. Bu sesli değil. Video çekiyorum, durun. <laughs> Neymar sesi abi olur o. Neyse.
Bildiğim gibi
Bak oradan gol atsaydı elde video kapat. Şaka. Efendim.
bir video çekilmiş babası ne derse.
Ya sessiz ol.
Neymar.
Aa. Ya neden bunu kafama atıyorsunuz Allah aşkına? Lütfen. Lütfen kafama atmayın. İçeride ne olduğunu hiç kimse sor.
Gol olmaz.
<sighs> Gol yedik.
Ana.
Yay! Gol yedik. Video çok çok şey geçti ya.
Evet video.
Ne yapsam diye düşünüyorum. Aa! O gözüm. Tamam. 100 mü?
İyi.
Hiçbir işime yaramaz.
Hiçbir şey göremiyorum.
O zaman ne yapalım o zaman? Oyun değiştirelim o zaman.
O zaman oyu değiştirelim değil mi?
Görevlere niye bakmıyorsun abi?
Hadi bay.
Bak.
Ve oyun değiştirdik.
Hangi oyunu?
Evet.
Tek yaydan merhaba. Tekrardan merhaba. Hangi oyuna girdiğimizden gram fikrim yok.
Hepinize merhaba. Benim adım Sıcacık Elif'te. Sakın adımı unutma.
Evet. Arda sessiz olun. Birisi çok saçma.
Tamam.
Adamın yüzünü kaplıyorum.
Elif. Benim
Adamın yüzü abim. Abim çok kaslanmış.
<clears throat> Hatta adamın yüzü olacağım şimdi.
ne?
Kızın yüzü.
Hatta şu adamın yüzü olacağım.
Ben arabacım.
Abim çok az kaslanmış.
Adımı unutma. Tamam mı?
Sessiz olun.
Uçuşum. Tamam mı?
Olun, ses şu an çok berbat geliyor olabilir.
Benim sıcacık arada. Adımı sakın unutma.
Sessiz olun şu an oyun.
Benim de tadı adam.
Ba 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 ba.
Adamın tadını unutma.
Ege sessiz olur musun? Yine adamın kafası oldum. Evet. Elimle kameram çok ısınıyor. Sorun yok. Sorun yok. Bilmiyorum ne oluyor. Ne olmuş?
Adam üstü ve pantolonu bizle aynı.
Ege yapma. Ege yapma lütfen. Şimdi şuradan çıkışa basacağım. Kamerayı bir tık daha şuraya yapacağım.
Hadi bak.
Siz gidin onunla oynayın. Ben de burada video çekeyim.
Hadi bak. Bu olmadı. Hadi bak.
Şimdi biraz kamerayı kaplayabilir şu an.
Ben de yapacağım, aynı anda yapalım.
Dur. Dur.
Aynen hadi.
Yapamadım ya. Dur.
Ya yapmıyorsun sen.
Dur. Allah'ım ne oldu?
1, 2, 3.
Dunk. Dunk. Neyse bundan çıkalım. Yapmayın, yapmayın. Yapmayın.
Delirdim.
Yapmayın.
Hadi Abi bunu sallatana.
Bir saniye.
Ama bununla.
Devam edeceğiz.
Nasıl iki kişi alırım.
Devam ediyoruz.
Tamam. Ege geç şuraya.
Niye?
Sırtıma alacağım ya.
Tamam.
Dürüt düt dürüt.
Niye?
Otur. Şimdi Meteorit nereye gidiyor?
Bak.
Bu oyunu ben
Sadece.
Geri gidelim bence.
indirmedim kesinlikle.
Hayır, hayır.
Ege otur otur otur. Bak gidiyorsun. Tamam.
Aslında şöyle oynayabilirim. Daha mantıklı olur. Hem kamerayı tutamıyorum. Baştan beri ben neden şöyle oynuyorsam bilmem. Devam. Neden ikide bir devam diyorum. 12, 11, 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Selam.
Süreyi saydım, evet bitti. Aa. Bunlar bozuk mu? Ne oynayalım?
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar nedense şimdi kardeşim sırtıma
Adım İsmail.
Ege yapma.
aldı.
<laughs>
Ben bırakacağım.
Yapmayın.
Ve bıraktım.
Gidin gidin. Biraz zor.
Mına mına mına.
Yatarak oynayacağım.
Gidelim lan.
Şaka yaptım.
Anne.
Şaka şaka.
Baba, baba. Hadi sen böyle yaptın.
Yapamadım.
Yapacağım.
Senin hepsini bineceğim de.
Ya.
Sen benim bebeğim ol.
Au, yapamadım.
Benim bebeğim ol.
Yapamadım.
O at olmasın.
Yapamıyorum.
Böyle yapacağım.
Neyse 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17.
Tamam. O at olmaz. Değil, bebek ya. Köpek alamıyor sırtına.
Sessiz olun.
Ya Ege köpek sırtına alamıyor. Küçük at alabiliyor.
Gidin lütfen gidin.
At o at.
Bizim odaya gidin.
Tamam. Arkadaşlar kapıyı kırma time.
Heh, bitti.
Güzel oldu.
Video bitmedi. Aa, yeni seviyem mi var?
Arkadaş.
Aa, bir sürü yeni şey açıldı.
Şimdi bunu oynamayı biliyoruz. Bunu oynadık. Yok, video içerisinde oynamadık. Bunu oynayalım.
Evet oynayalım.
Hepsini deneyeceğiz.
Hepsini deneyeceğiz.
Ha, 90.
90.
Biraz bana çok saçma.
Arkadaşlar
Hadi bay bay.
gideceğiz.
Lütfen.
Yani gitmeyeceğiz de biraz sonra geleceğiz.
Evet sonra geleceğiz arkadaşlar.
Biraz sonra video bitecek ama.
Bay bay.
Ama bul gibi geleceğiz. Evet arkadaşlar geldik.
Evet arkadaşlar.
Ya lütfen, lütfen gidin.
Geldik.
Tamam, biraz sonra geleceğiz.
Oh, yo.
Evet.
Durun durun. Gidin ha. Evet arkadaşlar, şunları bilmiyorlar ki biraz sonra video bitecek. Çünkü 20 dakika tamamlanacak. Videoların hepsini 20 dakika atmaya çalışacağım. Sebebi bayağıdır video atmadım. Hatta böyle oyun oynamadığım bir oyunda videoda çekebilirim ama şu an elimde bir şey. Hepsini deneyemeden video bitebilir. Haberiniz olsun. Bu kaç kilo artıyor? 400 kilo muydu? 180 kilo muymuş? Ama biraz oynadıktan sonra video bitecek zaten. Tamam. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 2 gün sonra tekrar video gelecek. Bay bay. Şimdi asıl bay.